Bugün Kotor'daki ilk sabahımız. Ne Kotor ya. Bugün Karadağ'daki ilk sabahımız. Buz gibi bir sabah. Saat 8:40 falan. Bankaya gidiyorum. Para bozduracağım. Çünkü burada paralar sadece bankada bozduruluyormuş. Ve dün akşam biz geldiğimizde bankalar çalışmadığı için sadece 20 euromuz vardı. 20 euroluk bir, yani 20 euroluk bir şey yiyelim, üzerine kartla ödeyelim falan gibi bir düşüncemiz vardı. Restoranda 27 euro şey geldi, hesap geldi. Dedim ki 7 euroyu kartla ödeyebilir miyim? Mümkün, tamam sen gir parayı falan, böyle post cihazına bana para girdiriyor. Girdim, ödedim, sonra böyle bir surat yaptık, çekti gitti falan. Ama öncesinde o kadar iyilerdi ki bir önceki gün Arnavutluk'ta da aynısı oldu. Böyle sipariş alırken şahane müthiş bir genç bir çocuk işte nasılsın falan diye soruyor. İyiyim, sen nasılsın? Ya işte yarım sarhoşum falan, öyle cevaplar veriyor. Sonra hesabı ödedik, işte teşekkür ederim, iyi seneler falan diyor. Ha, cevap vermeden gidiyor falan. Bilmiyorum, herhalde bahşiş bırakmadık diye olabilirim. Şimdi bir banka bulacağım. Arkamda da bir su bilmem nesi var herhalde. Burada böyle bir börekçi buldum. Traditional bir yere benziyor. Böyle açma gibi şeyler var. Mertcan abinin bir sözü var. Meşhur olan bir yerden yemek yemeyeceksin işte. Meşhur börekçi, bilmem ne usta, bunlardan yemeyeceksin der. Ve şu an hiç meşhur olmayan bir yerden, lokal bir yerden börek aldım. Eminim ki çok güzel. Ah, yağmur başlamış. Drone uçuramayacağız gibi gözüküyor. Bugün niyetim şelaleye gidip şelalede drone uçurmaktı. Ama olmayacak gibi duruyor. Oho, güzel yerlere doğru gidiyoruz. Bernis'i de aldım şimdi. O orada bekliyor. Ben videoyu çektim. O da videodan izler artık buralara. Şimdi şelaleye gidiyoruz. Böyle bir köprü.
Ne dalınır buraya ha.
Ne dalınır?
Ne dalarım ha.
Ha, bir donarsın görürsün.
Üf, kaç derece acaba?
Yalnız görüntü çok iyi gerçekten. Dibi gözüküyor. Nuri Bilge Ceylan filmi gibi çıkıyorsun. Sakın hareket etme.
Anam ne güzelsiniz sen. Bir tane de ördek. Ördek yalnız kaldı. Çöpler var ağaçta.
Yağmurdan ıslanmamak için oraya girdi. Wow. Evet. Manastırımıza buradan giriş yapıyoruz. Bu manastırın adı ne biliyor musun? Dıy Bebe.
Duy bebe mi?
Dıy Bebe. Geldiğimiz an bir yer yağmur hızlanmaya böyle girişine de bir. Burada böyle anlamlı anlamlı şeyler var bak. Bu bir şeyi simgeliyor, bu bir şeyi, bu bir şeyi, bu bir şey. Bunlar hep çok anlamlı böyle. Bunlar da böyle birileri. Anlamlı anlamlı. Rehber olunca bunları anlatıyor işte. Bak burada çok güzel çizimler var. Jesus there. Umarım gimbal bozulmaz. Çok yağmur yağıyor.
Değişik bir yer. Bu ne abi? Çok değişik bir yer ya. Nasıl ama? Hiç dışarıdan gözüktüğü gibi değil, değil mi? Çok iyi, çok. Daha demin çektiğim yumurtanın adı ne? Yorumlarda buluşalım. Neden pasaportumuzdaki o işaretten var camların altında? Kale diye geçiyor ama bence daha çok Adnan Bey'in yalısına andırıyor. Küçük, ha, açıkmış. Orası arkasıymış. Biz arkadan geldik.
Ya arkasına olsa.
Giriş böyle gibi. Bayrak yarıda. İçeride kişi başı 5 Euro'dan tırt bir he.
Ya bu kadar yol yürüdüm. Bir de üstüne 5 euro mu vereceğim?
Bir de tırt bir böyle galeri yani.
Yarısını gördük zaten.
Müze de değil. Müze, galeri, müze falan değil. Müze galerisi falan diyor. Gayet galeri yani. Hani modern art. Yani tarihi bir şey yok. Buranın en meşhur kahvelerinden birisi pipetli kahve. Pipetli latte.
Bir Türkiye benzetemiyorum.
Bayağı güzel bir yer şu. Birine her an gidebiliriz. Her yerine fotoğraf çektim. Beğendin mi?
Sen çekmedin sanki.
Beğendin mi?
Beğendim de daha içine giremedik ki. Önce tavaf ediyoruz, sonra gireceğiz içine.
Evet, bir kilise daha. Yanlış Saint George'a gitmişiz. Mahalle arasındaki bir kiliseymiş. Şimdi gerçeğine, orijinaline geldik. Çok eski. Ne kadar eski dedim.
Ne istiyor?
Ablaya sadece burası ne kadar. Türkçe dizi izliyordu. Ne kadar eski dedim. He, ben bize dedim, Türküz dedim. Türk dizisi izliyordu. Sonra
Dedim. O da bana da nereden Türk kahvesi bulabileceğimi anlattı. Muhtemelen dedi ki buradan dedi git dedi, böyle karşıya geç dedi. Sonra sola dön dedi.
çok uzun süre anlattı ama.
Ondan sonra dedi orada dedi otobüs durağı var dedi. Orada dedi yazıyor dedi. Turkish Coffee falan. Öyle, öyle. Bence öyle dedi. <laughs> Ama dediğinden tek Ay.
Üstüne basma kız şunların. Şurada yerde şeyler var. Grave'ler var. Bernis sadece dedi ki
Teşkilat izliyormuş.
Teşkilat dizisini izliyormuş abla, içerideki abla. Bir girdim içeri böyle Türkçe dizi izliyor. Sonra Türk kahvesi kokuyordu. Bernis dedi ki Turkish coffee mi içiyorsun dedi. Başladı anlatmaya ama kendi dilinde nasıl anlatıyor? Bernis de böyle yapıyor. Hı hı.
Evet.
Hı hı.
O gülünce ben de gülüyorum.
Hı hı.
Komik bir şey söylüyor herhalde.
<laughs> Ne yapacağız şimdi? Evet, şu ana kadar Podgorica'da görmemiz gereken her yeri gördük Bebe Hanım. Nasıl, beğendin mi?
Harika, beğendim.
Harika, beğendim.
Favorim katedralle şelale.
Benim bu gezide beğendiğim, yani en favorim o katedral.
Dışı buranın daha güzeldi. İçi çok benziyor ikisinin ama.
Hadi gel buluşalım eski köprünün altında. Kim